Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın bugün ayın üçü. Bu videoyu <laughs> ikinci kere çekiyorum. Ee, az önce bu videoyu tamamını çektim ama e, maalesef çekim aracımızda bir hata olmuş. Buysa çekememişiz. Lütfen siz de iki kat <laughs> izleyin. Çok emek vermiş oldum. Yani yirmi dakika gitti. Belki şu an o dediğim şeyleri tam toparlayamayabilirim. Ancak arkadaşlar bugün gün kapanışında dolar sekiz otuz lirayı bulmuşken tekrar sekiz yirmi altı lira falan geldi. Euro on liraya çıkacağım diye e, kamçılanıyor. Her an gidebilir on liraya. Gram altın dört yüz yetmiş altı dört yüz yetmiş yedi civarında geldi. Ons altında bir yükseliş var. Bu gözümüzden kaçmıyor. Ons altın bir önceki videoda iki bin dolara yürüyor derken bunu kastetmeye çalışmıştım. Ons altın yürüyünce gram altın da yürüyecektir arkadaşlar. Bu arada enflasyon rakamları arkadaşlar Nisan ayının açıklandı ve e, ve bu tüketici fiyat endeksi yıllık yüzde on yedi nokta on dört, aylıkta ise yüzde bir nokta altmış sekiz arttı ve artışını devam ettirdi. Son yirmi üç yılın en kötü, yani en çok artan Nisan ayı olmuş ve domates e, zam şampiyonu olmuş yüzde yirmi dört nokta doksan beş. Domatesi seviyorsanız <laughs> biraz daha dikkatli olun derim kıymetli arkadaşlar. Arkadaşlar ben dolar yedi liranın altına e, gitmeyecek derken de buradaydım. Çabuk unutuluyor. Videoları izlenmiyor. yedi liranın altına inmemişti. Orada da birçok e, hatta arkadaşlarımız yorumlar yapmıştı. Yapabilir. Normal. E, sekiz yirmi liranın altına da gelmeyeceğini söylemiştim. sekiz liranın alt, sekiz yirmi liranın altına inmiyor. Bu enflasyondaki artış demek tabii ki T L'nin değer kaybı anlamına geliyor. Enflasyondaki artış demek hayat pahalılığı anlamına geliyor. Enflasyondaki artış demek dövizin kurunun artabileceği ve emtia fiyatlarının, altının, gümüşün değerleneceği anlamına geliyor ülkemiz içerisinde. Bunları yakın bir zamanda şeyini göreceğiz. Doları konuşurken bunları ayrıyeten değineceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ons altının haftalıktan Mehdi'nin aylar sonra artık neredeyse bir yedi sekiz ay sonra haftalık bazda diyorum Mehdi'nin al verdiğini gözlemleyebilirsiniz. Yani bu yukarı doğru çıkışa devam edeceğini, iki bin dolarlara yürüyeceğini bana gösteren en büyük işaret. Günlükte bazı bozulmalar, dört saatlikte bazı eksiler artılar olabilir ama haftalıkta bir al verdi. Bunun çıkışını e, göstermek babında oldukça önemli olduğunu düşünüyorum.
E, burada e, şu an diğerini açalım. Şunu. Ons altının arkadaşlar böyle bir şey çizdik burada. Şu an bin yedi yüz doksan bir dolar seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu bir iniş trendinde devam edip gidiyordu. Ee, ve bu bin yedi yüz yetmiş önemli bir destek olduğunu söylemiştim. Altına gitmemesi lazım gerektiğini söylemiştim. Gitmedi. Yakın bir zamanda arkadaşlar bu daha önce çizdiğim bin sekiz yüz yirmi dolarlara görecek. Belki bir hafta, belki on gün içerisinde de olabilir bu. Çok rahatlıkla. Belki üç beş gün içerisinde de olabilir. Ve bu bin sekiz yüz yirminin üzerinde barınmaya başladıktan sonra artık şu trendi, düşüş trendini kırmaya çalışacaktır. Bu da bin sekiz yüz kırklardan, bin sekiz yüz kırk dolarlardan falan geçiyor. Bu trendi kırdıktan sonra arkadaşlar yolu açıktır. iki bin dolara doğru gidecektir. Ben gram altın e, iki bin yirmi iki yılında bin lira ile bin beş yüz lira arasında olmasını açıkçası bekliyorum ve o zamana kadar gram altınımı tutmayı planlıyorum. iki bin dolar, iki bin beş yüz dolarlı olan bir ons altını siz iki bin yirmi ikide doların dokuz lirada duracağını zannediyor musunuz? dokuz buçuk on seviyesi olabilir. Birbirine çarpan yaptığınız zaman arkadaşlar binli rakamları zaten direktman görmüş oluyorsunuz. Yani çok bile bekledi. Ee, en kötü ilk çeyreğini yaşamıştı e, altın ama e, yükselişe e, geçtiğini ve geçeceğini söylememiz lazım. Göstergeler bize bunu gösteriyor. E, ortalamalar birbiri üstüne çıkmaya başladı. E, bin yedi yüz yetmiş önemli bir desteği oldu. Orada artık inmedi ve yukarı doğru bu gidişatını arkadaşlar sürdürecektir diye ben açıkçası düşünüyorum. Günlükte böyle gözüküyor. Bir de bunu haftalıkta bir de buradan bakalım şöyle. Haftalıkta tabii önemli. Haftalıkta bakın e, bu ortalamaların epey bir altında falan seyretmişti. Şimdi bu ortalamalarını geçmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Bunu eğer geçip bunun üzerine bir sörf başlatırsa ki görünüş o vaziyette gözüküyor. iki bin dolarlık e, seviyelere çıkması hiç zor değil. E, gram altında oradan siz hesap edin diye düşünüyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. yedi liranın altına gitmez diyen benim arkadaşlar. sekiz yirminin de altına inmeyeceğini söyleyen yine ben oldum. Uzun afaki rakamlar vermiyorum. Mantıklı, makul şeyler söylemeye çalışıyorum. Ve kendime göre bir projeksiyon çiziyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi bu da haftalıkta doların durumunu görüyoruz. Bütün ortalamaların üstüne bakın buralarda epey bir cebelleştikten sonra artık çıktı ve yukarı doğru gitmeye hazırlanıyor. İlk etap bu sekiz elliyi arkadaşlar görecektir. sekiz elliyi bu yani görünüşteki bu direnci e, kırdıktan sonraki bayağı bir orada bir mücadele ve olay var biliyorsunuz. sekiz elliden sonra artık dokuz ve dokuz buçuklu seviyelere gidecektir. Sonra da çift haneli rakamlar konuşulmaya başlayacaktır. Bu işin lamı cimi yok. Lafı çok uzatmaya gerek yok kıymetli arkadaşlar. Bugün de zaten lafı çok uzatmayacağım. Çünkü az önce bu videoyu ben çektim. Bakalım video aracı yine durdu mu? Yok, çalışıyor Allah'tan.
İşte bu dört saatlik görünüşte ortalamaların üstünde seyretmeye başladığı gözükmekte. Şöyle biraz da yelpaze gibi açılırsa bu ortalamalar birbirinden sekiz buçuğa direkt gidecektir. altı Mayıs'ta ben faiz artırımı beklemiyorum. Bunun bazı sebepleri var arkadaşlar. İki tane sebep sayacağım size. Faiz artırımı beklemiyorum çünkü yeni gelen Merkez Başkanı Şahap Kavcıoğlu Bey e, faize karşı bir insan. Cumhurbaşkanımız gibi faize karşı bir insan. Buradan bir yola çıkıyorum. İkincisi arkadaşlar, üstüne basa basa söylüyorum. Piyasa para dönmüyor ve durma noktasına geldi. Alım yapılmıyor, satım yapılmıyor, inşaat sektörü bitti, emlak sektörü bitti, arsa tarla alım satımı bitti, araba alım satımı bitti, piyasa bitti, bitti, bitti. Türkiye'deki vatandaşlar krediyle iş yapan insanlardır. Türkiye'deki insanlar evini, emlakını, inşaatını, arsasını belki daha pahalı bir fiyattan ama kredi çekerekten alıp ödeyen parayı bu şekilde çeviren insanlardır. Bana göre faizi indirilmesini isteyen kurumların başında da bankalar geliyor. Çünkü kimse kredi çekmiyor ve bankalar paradan para kazanamıyor. Faizler yüksek durdukça bunu kazanamıyor. Mevduatla bizim işimiz yok. Evlenecek olan da, düğün yapacak olan da şu an bu kredi, kredi çekip bunu yapıyor. Türkiye'de bu iş böyle yürüyor. Bugüne kadar da böyle yürüdü. Dolayısıyla piyasa kan ağladığı için, bankacılar kan ağladığı için, emlakçılar kan ağladığı için, vatandaş bir şey alıp satamadığı için, geçim yapamayanlar kredi çekip ihtiyaçlarını göremedikleri için herkes bu faizin inmesini bekliyor. Dolayısıyla Merkez Bankası bunu bu altı Mayıs'ta pas geçse bile ben bir faiz artırımı beklemiyorum ama Türkiye'de yine de diyorum ki her şey olabilir. Terse kalmayalım. Bu Mayıs, Haziran veya Temmuz aylarında başlayan faiz indirimlerini önce bir on üçlere, on beşlere, ondan on üçe, on bire derken tek rakamlı çekmeye çalışacaklardır. Türkiye bu çarkla dönüyor arkadaşlar. Bunu dövizi buna kurban edeceklerdir. Çünkü dövizi de tutacak başka bir argüman kalmadı. Merkez Bankası döviz rezervi şu an yok. Döviz de buna müdahale edemeyecek. E faiz kanadı da faiz kanadı da bu şekilde faizi indirmek zorunda kaldığı için faizi indirmek zorunda arkadaşlar. Yoksa Türkiye patlayacak. Farkında mısınız bilmiyorum. Esnaflar kepenk kapatıyor. İşlerini yürütmek için mutlaka bunların kredi çekmeleri gerek. Soluk alıp verebilmeleri için tekrardan. Faizin düşürülmesi kesin şart. Şart ön, önlerini görebilmeleri için. Dolayısıyla bu faizin bir şekilde ineceğini ve ben de bundan sonra sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuklu artık dolarlı seviyeleri göreceğimizi ondan tahmin ederek söylüyorum. Bunlar benim kendi tahminlerim ve öngörülerimdir kıymetli arkadaşlar. Ee, bunları bekleyip göreceğiz. Ee, dolar yedi liranın altına inmez derken de ben buradaydım. Bunları ben söyledim. Birkaç arkadaş da yorum da yaptı. Arkadaşlar ne, ne dediysek o. Yani Ya, ya, tabii ki yanılabiliriz. İnsanoğlu şaşar beşer. İnsanoğlu arkadaşlar şaşar beşer. Ancak şu ana kadar böyle afaki bir yanılmalarımı görmediğimi söyleyebilirim. Bir tek gram altında bu ayın sonunda, yani Nisan ayının sonunda beş yüz rakamları görebileceğimi söylemiştim. O gerçekleşmedi. Bakın bu da altının dört saatlikteki durumu. Yavaş yavaş arkadaşlar bu gidecektir. Ortalamaların üstünde geziyor. bin sekiz yüz otuz doların üstünde artık gezmeye başlayınca bunun e, ki üst seviye bin sekiz yüz seksen sekizi bu iniş trendini de kırmış olacak. Oradan da bin dokuz yüz iki binli dolarlara gittiğini göreceğiz. Bir de arkadaşlar altınla ilgili Türkiye'deki bir e, talep patlaması, arz patlaması yaşandığını, geçen yılın bu zamanlarına göre iki kat daha yüzde yüz altına talep oluştuğunu olduğunu söylemem lazım. Talep ne kadar çoksa bir malın fiyatı o kadar artar. Onu da size söylemek istiyorum. Buna da güvenerek gram altının yakın zamanda beş yüzlü altı yüzlü rakamları göreceğini, beş yüzlü rakamları bir daha hiç telaffuz etmeyeceğimizi ben söylemek istiyorum. Şimdi diğer bir grafikten durumları şöyle bir görmeye çalışalım hızlı hızlı. Bu ons altındaki şu Mehdi'nin şu alttan haftalar sonra bakın ta Haziran iki bin yirmilerde sekizinci ayında iki bin yirminin başlayan bir vaziyet, bir inişten sonra ilk defa bir alım sinyali verdi altın. Ons altın. dört saatlikte, şey haftalıkta halen satta gözükebilir. Ancak yakın bir zamanda bunun ala doğru süper trendinde döndüğünü görebiliriz. Günlükte misal bu e, alt seviyesinde. Bir de burada elli günlük ortalamanın iki yüz günlük ortalamanın altında seyrettiğini, bunun fiyatın ucuz olduğunu gösterdiğini, bir süre sonra bu elli gün ellinin iki yüzü kesmeye başladığı anda bir daha bu fiyatın yakalanamayacağını söylemek istiyorum. Üstüne basa basa söylemek istiyorum değerli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, bu şekilde söylemek istiyorum. Bunlar da benim kendi kişisel öngörülerim. Olur mu olmaz mı bekleyip hep beraber göreceğiz. Burada da başka bir pencereden görüyoruz. Bu Vortex benim sevdiğim bir indikatör. O da yukarı doğru çıkış verdi. Stochastic R S I de öyle, öteki de öyle, beriki de öyle. Ortalamaların üstünde şu an gitmeye başladı. Mavi başını biraz daha yukarı dikecek ve arkadaşlar bu üst seviyeye doğru kendini mecburen taşıyacak. bin sekiz yüz yirmi dolarlara doğru taşıyacak. bin sekiz yüz yirmiyi geçtiği zaman, oralarda barınmaya başladığı zaman bilin ki bin dokuz yüzlü dolarların yolu açılmıştır. O da onu iki bin dolarlara doğru götürecektir. İkinci defa videoyu çektiğim için bazen ne dediğimi şaşırıyorum. Diğer videoda daha çok odaklanmıştım bazı şeyleri söylemeye ama bu da arkadaşlar gram altın. Gram altının çıkışı devam edecektir. Mehdi bir dört saat, dört saatlik mi bu? Günlükte hafif bir sat vermiş, evet. Ancak beni umutlandıran şey yine de bu ortalamaların, şu renkli ortalamaların birbiriyle kesişim durumlarıdır. Bu dört yüz seksen üç, bu da dört yüz seksen üçün üstüne çıktığı zaman artık beş yüzlü rakamlara doğru yolu açılacaktır. Bir süre sonra, belki bir ay sonra beş yüzlü rakamlar komik rakamlar gelebilir. Ee, arkadaşlar geçmişteki fiyatlara bir bakarsanız bunun ne demek olduğunu görebileceksiniz. Bunun da çıkması gereken beş yüz otuzlar, beş yüz otuzlardan sonra da artık altı yüz rakamların yolu açılmış olacak bana göre arkadaşlar. dört saatlikte de bugün ons altının yükselişiyle beraber çıkış seyrinin devam ettiğini görebiliriz. Şu mavinin de tekrar kırmızıyı kesmesini bekliyorum. O da ayrı bir vaziyet. Şu da dönüp tekrar kır-, kırmızıyı yirminin elli günlük ortalamayı kesmesini bekleyeceğim. Mehdi Al'da, e, R S I'da yani bir uyumsuzluk yok. Yukarı doğru hareket ediyor. Sakin seyrini devam ettiriyor diyebilirim. Gram altında da ons altında da yükselişin devam etmesini bekliyorum. Gümüş ons nihayet kıp kıpırdandı. Euro'ya da bakacağız az sonra. Gümüş ons e, yatırımcısına kazandırdığı zaman iyi kazandırabilen bir yatırım aracı. Altın bir kazandırırken gümüş bazen iki kazandırır, bazen üç kazandırır. Sanki öyle bir hareket var. Epeydir bu gümüşte bir çıkış beklediğim, beklediğimi söylüyordum ama yerinde çakılı olması da beni sinirlendiriyordu. Ama bugün bir yirmi altı doları falan bir geçti. Uzunca bir mum bıraktı epey bir zamandan sonra ve günlükte alıcılı bir pozisyon içerisine girdi. Şimdi bunu da yirmi yedi dolara bir geçmesi lazım. Sonra otuz dolara doğru yürüyüşünü bekleyeceğim bunun. Aynı şey gramın gümüşüne de sirayet etmiş durumda. yedi lirayı seviyesi önemliydi. Orayı geçmiş olabileceği ile ilgili bir takım düşüncelerim var derken e, gram gümüşün de oralara doğru bakın gittiğini, yedi lira seviyesini şu an aştığını, bunun güzel bir haber olduğunu, Mehdi'nin dört saatlikte manyakça bir al verdiğini, bunun sekiz dokuz onlu rakamlara doğru, on liraya doğru gidip şu anda bile yüzde elli neredeyse bir kar verebileceğini e, söylemem mümkün. Benim kendi e, bakış açım, projeksiyonum dahilinde. Günlükte de yine bakıyorsunuz ortalamaların çok güzel birbirini kestiğini görebilmekteyiz arkadaşlar. Ve yedi lira seviyesi şurada daha önce gösterdiğim yedi lira seviyesi aşılmış gibi duruyor. Bu da bunu en yakın zamanda sekiz lira dokuz lira seviyesine taşıyabilecek bir şey. Çünkü çok uzun bir zaman yattı ve bunun çıkışı da, gümüşün çıkışını da göreceğiz beraber diye düşünüyorum. Euro'ya baktığımız zaman Euro sinsi sinsi gider ama bir anda bir bakmışsınız on bir lira olmuş bile. Böyle bir tarafı vardır. Euro dünyada da dolar üzerinde geçen paritesi daha iyiydi. Dolar üzerinde değer kazanıyor Euro. Dolayısıyla şu an dört saatlikte biraz hani stoklar falan indikatörler kötü de olsa dokuz doksan beşe dayanmış bir durumda. Bu arkadaşlar kısa bir sürede on lirayı aşacak ve dokuzlu seviyeleri bize unutturacaktır. Doların dokuz lira çıkışını buradan takip edin. Bu on buçuk liraya falan vardığı zaman doları siz artık sekiz buçuk dokuz lira seviyelerinde görebilirsiniz. Bana göre çok yakın bir zamanda on lira seviyesini aşacaktır. Euro çok çıkacaktır diye ben tahmin etmekteyim. Haftalıkta şöyle bir bakmak istiyorum buna. Yine de şöyle bir haftalıkta bakayım. Haftalıkta al gösteriyor. Süper trend ve göstergelerde fena gözükmemekte. Onlu seviyelere doğru gitmek üzere. Bitcoin cephesinde son olarak onu söylemek istiyorum. Bu ara işte hocalardan, profesörlerden iki bin on sekiz benzeri bir çöküş senaryosundan bahsediyorlar. Olabilir diyorlar. Dikkatli olmamız gerektiğini söylüyorlar. Profesörler, hocalar. Ben de sizi o konuda uyarayım. FOMO'ya kapılmayın. Sürüye kapılmayın. İlla bu yüzde beş yüz artmış diye oralara girmeyin. Özellikle Dogecoin, Dogecoin artacağı kadar arttı. Elon Musk bugün yapma bunu. Elon Musk bugün tweetlerde çekse, değil mi arkadaşlar? Dogecoin ne olur? Elektrik bir anda gitti arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tuhaf oldu ama öyle.